Ama haklı sebeplerim de yok sayılmaz. Ben olsam ben de bana sorardım. Belki kızıma yaşattığım bu acı bitsin diye Reyyan'ı göndermek için bir oyun kurmuşumdur. Hem de senin üstüne kalacak şekilde yapmışımdır bunu.
Fırsatını bulduğun her an bana laf atmayı biliyorsun. Ama Miran'ın kararları beni sahip olmak istediğim iki şeyden de uzaklaştırıyor. Eğer buna engel olmayacaksan söyle, ben de yolumu bileyim.
Gel.
Destur varsa gelebilir miyim hanımım?
Hayırdır Mahmut? Nedir seni benim odama getiren şey?
Söyleyeceğim vardır hanımım. Hanımım, kapıda beklerken Miran Bey'imin Hazar Şadoğlu'yla telefonda konuştuğunu duydum. Hepsini dinleyemedim ama bir ortaklık lafı geçti. Miran Bey bu düşmanı ararken ortak mı olacağız dedi.
Bunu söylemek için mi geldin?
Bilmek istersin diye düşündüm hanımım.
Adamlarını hazırla. Miran'la Reyyan yeni evlerine girsinler. Kısa bir süre bekleyin. Sonra evi tarayacaksınız.
Ama ya ölürlerse?
Arabayı hazırla, çıkıyoruz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.